Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şimdi saat e, dokuz buçuk saat ve biz parka geldik. Bisiklet falan sürdüm. Hatta orada bisikletim. Birazdan süreceğim. Belki size göstereyim, belki göstermem. Şurada alet yerine geldim. Ceyla Gül orada oynuyor. Biraz da onun yanına gideriz. Burada vakit geçirdikten sonra. Şimdi birkaç dakika burada geçirip ondan sonra gideceğiz. Ceyla Gül'ün yanına eve gitmiyoruz. Eve gitmek yarım saatimiz falan bulabilir. Ee, saat yedi buçuktan beri buradayız. Hesaplayın dokuz buçuk saat. Yani onda falan eve gideriz. O zaman yedi buçuktan onu çıkartın. Kaç kalıyor? Hesaplayın. Şimdi Ceyla Gül'ün yanına gidiyoruz ve Ceyla'yı arıyoruz. Ceyla Gül. Buldum. Evet. Kaçtılar. Dur bekleyeceğim. Ceyla neredesin?
Ya ben
Dur dur arkadaşlar. Ceyla.
Size oyun oynuyorum ama.
Ben de sallanayım bari. Bari kimse benimle oynamıyor. İnanamıyorum, kimse benden oynamıyor. <laughs> Ama arkadaşlarım var benim. Benim arkadaşlarım var. Sallanacağım yarım saat. Ay yarım saat diyorum. O zaman alışmış arkadaşlar yarım saat. Ve beş dakika falan, birkaç dakika sallanacağım. Ondan sonra bisiklet süreceğim. Belki gösteririm bisiklet sürdüğümü. Bisikletimi göstereceğim. Evet. Şimdi hala sallanıyorum. Çek. Ceyla arkadaşlar merhaba de. Hadi gel ilk önce merhaba de. Hadi neredesin? Gitti. Ben e, aynen sallanacağım. Biraz kaydaklardan kayacağım. Parmaklık falan yapacağım. Ondan sonra bisiklet süreceğiz. Hmm. Bu arada manzara efsane bakın. Karşı evlerle dolu. Hatta işte karşı evlerle dolu. Ve Esra gel. Ve ben burada oturuyorum. Şu an Esra'yı çağırıyorum. Gelmiyor. Herkes gelmiyor. Geldin mi? Merhaba de.
Hello.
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 My name is My name is Ceyla.
Dog.
Es Esra.
It's
My name is Ceyla. My name is. Evet, bu kadar sallandım yeter. Şimdi kaydıraklardan kayacağım. Parmak alıp yapacağım. Sonra ata bineceğim. Çek. Şu anda herkes bana bakıyor. Bu arada da biraz utanç içerisindeyim.
Ay, merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parmaklar çıkıyorum.
Biraz. Gel.
Ceylan tut.
Gidiyoruz.
Çıkın. Ay. İndirme. Hoppa. Evet. Eve gidiyormuşuz. Neden? Ben daha bisikleti binmedim. Neyse evde devam edelim ya. Bisikleti yerine koyacağım. Bisikleti yerine koyacağım. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi vlogu evde devam ettireceğiz. Eve geldik. Keşke gelmeseydi. Şu an ayaklarımı yıkayacağım.
Arkadaşlar
Ayaklarımı yıkadıktan sonra vloga devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tertemiz oldum. Evet arkadaşlar. Biraz oturacağım, dinleneceğim çünkü tam on tur yirmi tur bisiklet sürdüm ya. Öf. Şimdi yatıyoruz ve dinleniyoruz. Bir de tabletten oynuyoruz. Çek. Arkadaşlar bugünlerde ağzım çek alışmış. Bir şey yapsam mesela tabletten oynuyorum çek. Video çekiyorum çek. Öyle. Ağzım alışmış. Şimdi neye baksak? Sihirli annem çek. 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 Evet arkadaşlar, bu arada kanalımız yirmi yedi abone olmuş. otuz aboneye son üç abone kaldı. Eğer siz de bu videoyu izliyorsanız ve kanala abone değilseniz bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Ay pardon. Bisikletten domalak açtığım için şimdi ayaklarımı siliyorum. Bu arada arkadaşlar dişim çıkıyor. Bakın. Çıktı çıkacak. Biraz daha yemek yemedik arkadaşlar. Şu anda açız. Şarj gitti. Şu anda açız, bir dakika. Açız şu anda. Ve yemek hazırlayacağım. Yemek yiyeceğiz. Karnını doyuracağız. Ve köfte dürümü var bir de. Menü köfte dürümü. Ay! Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. En sevdiğim şey Poppy. Çatlatmayı bunu çok seviyorum gerçekten. Bakın. Bu çok güzel. Çok rahatlatıyor. Bu arada Popit aldık eğer biliyorsanız, şöyle üstüne basıyoruz ya. Onu aldık. Eğer onun da size göstermemi istiyorsanız bir sonraki video olabilir belki. O yüzden bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çatlamıyor, çatlamıyor. Oh. Bakın sessiz olun.
Sessiz ol. Pat. Şuraya. Güzel mi?
Güzel. Evet arkadaşlar, ben size merhaba diyemedim.
Parkta başkasından oynuyordu.
Parktaydı. Bir bak buradan da var.
Patlat. Sen nasıl yapıyorsun? Bu arada altıncı sınıfa geçtim. Bu arada karnemi merak ediyor musunuz?
Bak.
Göstereyim birazdan karnemi.
Göster. O şimdi işte şöyle yapacağız.
Daha geçelim. Evet. Yemek yedikten sonra arkadaşlar karnemi göstereceğim. Şu an yemek hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Size takdiri göstereceğim dedim ama şimdi gösteremem arkadaşlar. Başka videoda gösteririm. Eğer bu videoda devam gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Size buradan kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.